Sal ruhunu geceye. Boğulsun tüm karanlıkları kentin. İsteğin ağlamaksa, isteğin ağlamaksa ne duruyorsun? Haydi, hadi sakın durma. Tutma gözyaşlarının içinde. Bırak aksın, yol bulsun kendine. İsteğin haykırmaksa hayata, sorgulamaksa her şeyi, cesur ol, korkma, bağır avazın çıktığınca. Sen, sen ey yolunu kaybetmiş aşk hamalı. Bu korku niye? Bu ızdırap neden? Yoksa, yoksa kendini mezarını mı kazıyorsun bilmeden? Üzülme, üzülme, gam keder etme. Senin hikayen yazılmış zaten ezelden. Şimdi, şimdi dön bak kendine zamanın aynasında ve sor kendine. Neredeydin? Neredesin? Nereye gidiyorsun? Fırtınada rotasını kaybetmiş bir gemi gibi meçhul bir limanda demir atmışsın. Evet, evet sen bilemezdin böyle olacağını belki. Haklısın. Ama şimdi söyle bana, şimdi söyle bana kendini bulamayacak kadar da korkak mısın? Korkma, korkma. Sal ruhunu geceye, boğulsun tüm karanlıkları kentin. İsteğin ağlamaksa ne duruyorsun? Haydi, sakın durma. Tutma gözyaşlarının içinde. Bırak aksın, bırak aksın, yol bulsun kendine. İsteğin haykırmaksa hayata, sorgulamaksa her şeyi, cesur ol. Korkma, bağır avazın çıktığınca. Allah'a ısmarladık.